Kıymetli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size Asur'un e, dikey zımparalama, e, polisaj ve e, halı koltuk yıkama aparatını tanıtacağız, makinesini tanıtacağız. E, bu cihazın ucuna e, çeşitli aparat takarak bu biraz önceki saydığımız işlemleri yapabiliyorsunuz. E, şu şekilde e, zımpara cıtlarını takarak e, zımpara yapabiliyorsunuz. Bunu zımpara değil de e, polisaj süngerleri falan ekstra olarak da satılıyor. Onları takarak aracınıza pastacılığa atabiliyorsunuz. Veyahut da e, şu uç kısmını söküp bunun fırçalı olan aparatları var. Onu takarak e, halı ve e, koltuklarınızı e, temizleme amaçlı da kullanabiliyorsunuz. Biz bu cihazı yeni almadık. Bayağı oldu alalı. E, evimizin tadilatında falan da kullandık. E, memnunuz. Sağlam bir cihaz. E, hobi amaçlı işlerinizde, evdeki küçük işlerinizde kesinlikle işlerinizi, işinizi görecektir. E, devir ayarı da var burada. E, ben bunu bayağı zorladım. E, evdeki dediğim gibi tadilat işlerinde. E, ama memnun kaldım. E, belki almayı düşünen arkadaşlar için fikir olsun diye şimdi birkaç uygulama yapacağız sizin için. Zımparamızı takalım. Şu tahtayı şurasını, boyasını sökmeye çalışalım. Gördüğünüz gibi.